Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte GTA Online'da Oscar Guzman Flies Again güncellemesinin görevlerine devam edeceğimiz ikinci bölüm videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar görevlerimize devam edeceğiz ki bildiğiniz üzere görevlerimizi hemen şu ana kadar göstermiş olduğum bu yeni eklenen işletme üzerinden başlatabiliyorduk. Dolayısıyla ben de hızlı bir şekilde arkadaşlar öncelikle bu işletmenin içerisine girip içerisindeki bilgisayarla etkileşime geçerek görevlere başlatacağım. Hemen hızlıca içeriye girelim. Evet, şu an içeriye girdik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde tabii ki de bilgisayara erişmemiz gerekiyor. Öncelikle VIP olarak yazılıyorum ben. Pekala. Hemen Oscar Guzman Flies Again'e devam ediyoruz dediğim gibi. Toplamda zaten gördüğünüz üzere 6 görevimiz bulunuyordu ve ilkini zaten önceki videoda tamamlamıştık. İşte bugün de sizlerle birlikte Mogul adındaki setup görevini yapacağız. Pekala, hemen hızlı bir şekilde başlayalım buna da. Evet, yine bir lobi ekranı geldi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle heavy armor'umuzu alalım. Confirm settings diyerek görevimize başlayalım. Evet, görevimiz başladı. Bakalım bakalım. Banham Canyon'a git diyor. Pekala, hemen gidelim.
Está ready? Let's get this thing started. I've sent coordinates for an airstrip belonging to Eberhard Munitions.
Eberhard Munitions adlı şirkete ait bir sanırım havalimanı tarzı bir şeyden bahsetti. Oraya gitmemiz gerekiyormuş.
Light, and because they belong to Eberhard, they'll get us close to the Titan without registering as enemy aircraft. Smart, eh?
Evet, kısacası oraya gideceğiz arkadaşlar ve oradan sanırım bir şeyler çalacağız yanlış anlamadıysam. Pekala, gidelim bakalım. Evet, mekana geldik sayılır ve şu an helikopterler var. Pekala, şöyle tekerlekleri açalım hemen.
This base of theirs. No record. Looks like they like a discreet operation, you know?
Evet, şu mogulları çalacağız herhalde. Bir tane mogul çal diyor. Yani şuradaki uçakları deyip.
Either you steal one mogul for me to provide air support when we go for the Titan, or you get two moguls and we can fly in together.
Görüş açıları var düşmanların bu arada gördüğünüz üzere arkadaşlar. Yani hepsini öldürsek mi bilemiyorum açıkçası.
The more we get, the
Şöyle öncelikle tabii ki de supresörlü bir silah kullanayım.
up to you.
Şurada biri var sanırım, onu bir alalım.
Huh? Meanwhile,
Sanırım bir tane de şurada var. Yani hepsini öldürsek gerekiyor mu bilemiyorum açıkçası. Direkt mesela bunları alıp şey yapabiliriz diye düşünüyorum ama şuradakini de öldürsek mi acaba? Tamam. Şimdilik bunlar yeter bence. Diğerleriyle bir işimiz yok diye düşünüyorum. Gerçi orada da bir tane mogul var. Yani sağ tarafta da bir tane uçak var ama şu an için bir tane çalmamız yetiyor diye düşünüyorum. <laughs> Evet, ben uçağa binince hepsi triggerlandı. Peki, çok önemli değil bence. Hemen zaten kalkış yaparsak hiçbir problem yaşamayız diye düşünüyorum.
we have our hands on the Titan. I'll find buyers for any aircraft and equipment we stole for this, Takedown. Mierda, Eberhard's getting ready to send backup. Watch your back.
Sanırım destek kuvvet gelecekmiş derken zaten haritada gözüktü.
All Victors engaged. Over.
Şu an bize saldırı yapacaklar sanırım. Zaten mini haritada görüyorsunuz arkadaşlar. 3 tane düşman simgesi var.
I'm bringing out the big guns. <laughs> Hey, how's your skills?
Evet, bu arada bize bayağı ateş ediyorlar.
They can't target you if you're dodging and diving. Don't worry, they're sick bags by...
Sol üstte yazdığına göre arkadaşlar bu arada yeryüzüne yakın uçarsan seni vurmaları çok daha zor olur şeklinde bir bildiri yer aldı sol üstte. Bilmiyorum gördünüz mü? Dolayısıyla yeryüzüne yakın bir şekilde uçacağım ben de tam olarak onun istediği şekilde. Bu şekilde zor oluyormuş beni vurması. Peki böyle uçalım bakalım.
You wanna psych 'em out? Fly low to the ground. Let's see 'em hit you then.
Yani yere yakın uçtuğunuzda arkadaşlar zaten görüyorsunuz şu an hiçbir şey olmuyor. Yani sıkamıyorlar bile. Dolayısıyla bu görevde sanırım olay tamamen yere yakın uçmaktan kaynaklanıyor. Eğer bir şey yaşamak istemiyorsanız. Tamam, kolay o anlamda. Direkt ben iniş yapacağım. Yani bir problem olmaz diye düşünüyorum. Sanırım Oscar bu arkamızdaki uçakları indirecekmiş. Öyle bir şeylerden bahsetti. Bakalım. Evet, bir roket fırlattı zaten. Biri düştü. Hadi bir tane daha. O da düştü. Evet.
Got it? <laughs> Oh man, that was special. <laughs>
Sanırım bu kadar bu arada. Bundan inebiliriz diye düşünüyorum.
You wanna test out the mogul's bombs? Got some coordinates from
Yok henüz değilmiş. Peki. O zaman buraya inmemize gerek bile yokmuş. Sadece buradan geçsek bile olurmuş o zaman arkadaşlar. Onu o şekilde anlamış olduk. Çünkü bizim bir hedefimiz daha var şu an anladığım kadarıyla. O da kırmızı ikonla işaretlenen yerleri patlatmak arkadaşlar. Yani Eberhard Bases diyor. Oraları patlatacağız. Peki patlatırız. Hemen bir kalkış yapalım. Tamam, şimdi bakalım bakalım neresi en yakın bize. Yani en uç tarafta ya da şuradan başlayabiliriz. Burası şimdilik bize daha yakın. Daha sonrasında soldakine gideriz. Sonra da en sağdakilere. Gidelim bakalım. E tuşuna basılı tutarak diyor bomba kapılarını açabilirsin diyor. Açtım şu an. Daha sonrasındaki space tuşuyla bombayı bırakabiliriz diyor. Basılı tutarak da ardı ardına spamlayabilirsin diyor. Şu an basılı tutuyorum. Evet, zaten geçmiş olsun. Direkt hallettik. Tam çok zor değil. Yani kapılarını açıyorsunuz bombanın sol üstte yazan tuşa basarak. Sonra birazcık yakın uçuyorsunuz arkadaşlar dediğine göre. Mesela şu andan itibaren şöyle bombaları bırakabiliriz. Tamam. Çok zor değil bu da aynı şekilde. Zaten bir şey de kalmadı. 3 tane kırmızı nokta var. Gidelim bakalım. Hemen bunu da temizleyelim. Bu da tamam. Sağımızda bir tane var. Sonra da bir tane kalıyor zaten. Sonra da bitireceğiz. Hadi bakalım bunu da temizleyelim.
Ve sonuncusuna da geldik. Hemen hızlıca buna da bırakalım bombaları. Biraz geç bıraktım gerçi. Bunda olmamış olabilir. Dolayısıyla bir tur daha döneceğim. Dolayısıyla zaten problem değil. Herhangi bir mermi sıkıntımız da yok. O yüzden her türlü yaparız bu görevi derken hemen şöyle bırakmaya başlayayım. Tamam, bu da okey. Şimdi sarı nokta tekrar döneceğiz herhalde. Bu kadar diye düşünüyorum görev. Bakalım.
Then come back to the hangar.
Evet, hepsini hallettiysen dön diyor hangara. Tamam, görevimiz bu kadar herhalde. Pekala, dönelim bakalım.
If you want the other mogul, now's your chance.
İstiyorsan diyor hani diğer mogul'u da alabilirsin. Mogul dediği şu an kullandığımız araç oluyor arkadaşlar. Yani uçak oluyor diyeyim. İstiyorsan onu da alabilirsin dedi. Yani o opsiyonel sanırım. Almasak da öyle tahmin ediyorum ki görev tamamlanacak.
Still safe for when we're on Eberhard's radar.
Eberhard'ın radarındayken diyor bizi güvende tutacak diyor bu uçaklar. Sanırım final görevi sırasında. Şöyle sarı noktaya iyice yaklaşayım minimap'ten. Tamam. Yani bunu böyle bırakayım. Evet, bakalım.
Get text whenever you want to wrap this up.
İstiyorsan telefondaki text app'ından, yani mesajlaşma uygulamasından diyor şu şekilde confirm'a basarak bu görevi tamamlayabilirsin diyor. Ama istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlar ekstra mogul'da çalabilirsiniz ya da tek bir tanesini çalarak da confirm tuşuna basarak görevi tamamlayabilirsiniz diyor. Yani aslında tamamlayabilirim ama çok hızlı bir şekilde ben ikincisini de çalacağım arkadaşlar sizlere gösterebilmek adına. Dolayısıyla ben öncelikle hızlı bir şekilde oraya giderek ikinci mogul'da çalayım. Evet, bu arada mekana geldik arkadaşlar. Sanırım evet bayağı triggerlılar. Birazcık çatışacağız burada. Yani herkesi de öldürmeye gerek var mı bilmiyorum. Şöyle birkaç kişiyi öldürsek yeterli diye düşünüyorum. Bence tamam, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Hızlıca şöyle aracımıza binelim. Orada sıkıyorlar. Tamam, bu kadar yaştan yeter şimdi. Çünkü hepsini öldürmeye de gerek yok bence. Hemen şöyle binelim. Bu aracımızı da çalalım. Peki şimdi bunu da götüreceğiz arkadaşlar. Sanırım ikinci uçağı götürürken arkamıza yapışmıyorlar. İlk uçağı götürürken hatırlarsanız arkamızda düşmanlar vardı. Düşman uçakları diyeyim. Ancak şu an göremiyorum pek. Dolayısıyla bunu daha rahat götüreceğiz diye düşünüyorum. Peki gidelim bakalım. Evet, bu uçağımızı da getirdik sayılır arkadaşlar. Şöyle yumuşak bir iniş yapalım buna da. Şöyleli tamamdır. Şimdi bunu da bırakalım tabi buraya. Diğerine çarpmadan mümkünse.
Fishing, huh? When you're done, just send me a message and let me know.
Zaten az önce göstermiştim. Yine yapacağım şey arkadaşlar. Text uygulamasına geleceğiz. X zaten tikli oluyor. Confirm diyeceğiz ve bakalım. Sanırım görev bu kadar.
Two moguls, huh? Great news, great news. I'll sell the cargo and make sure they're in good condition for when we need them.
Tamam. Yani malzemeyi satarım ve ihtiyacımız olduğunda da iyi durumda olduğundan emin olurum vesaire dedi. Mogul secured. Mogullar toplandı vesaire. Güvene alındı.
Evet, böylelikle bu görevimizi de tamamlamış bulunmaktayız arkadaşlar. Bir sonraki videoda da dediğim gibi zaten sıra sıra gideceğiz arkadaşlar. Sonraki görevi yapacağız. Toplamda 6 görev vardı. Bu ikinci görevimizde. Toplam 6 görevi de tamamladıktan sonra böylelikle bu seriyi de tamamlamış olacağız. Dolayısıyla arkadaşlar videoyu da burada bitiriyorum. Umarım ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.